Evet, merhabalar sevgili gönül dostları. Uzun bir aradan sonra tekrar Kırıkkale'den e, hepinize sevgiler, saygılar. Her zaman olduğu gibi Deniz Feneri Derneği Kırıkkale'deki ihtiyaç sahibi ailelerin daha önceden tespit edilen ihtiyaçlarını karşılamak üzere şu anda Kırıkkale'de bulunuyor. Ee, ve yanımızda her zaman olduğu gibi İbrahim abimiz. Evet İbrahim abi, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun İbrahim abi.
Evet e, İbrahim abi, e, ne var arabamızda?
Şimdi arabamızda gıda, temizlik ve giysi malzemelerimiz var.
iki bin beş yılından beri e, bu faaliyetimiz Allah'a şükürler olsun ki devam ediyor. Rabbim yine bizi e, bu hayır işinde buluşturdu. E, ne kadar aileye ulaşacağız bugün?
Bugün e, seksen iki ailemiz var.
Evet.
İnşallah. Onların işte yardımlarını birebir evlerine teslim edeceğiz. Yani her zaman olduğu gibi Allah senden de razı olsun. Yıllardır beraber çalışıyoruz.
Evet.
Yardımcı oluyorsun, gönüllümüzsün inşallah.
Evet.
Dağıtıyoruz.
Evet.
İnsanların mutlu olmasını da e, burada görüyoruz aynı zamanda. Bağışçılarımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Evet. E, biz daha fazla sözü uzatmayalım.
Aynen, aynen.
E, yolumuz uzun, yükümüz ağır.
İşi aynen, aynen. Ha, aynen.
Ama e, bizi bekleyenler var. İnşallah onları bekletmeyelim.
İnşallah.
Evet sevgili gönül dostları, Deniz Feneri Derneği Yüzyılın İyilik Hareketi e, yeryüzünde son yoksula ulaşıncaya kadar e, yardımlarına, faaliyete devam ediyor. E, İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Bizler şu anda bizleri izleyen, Deniz Feneri Derneği'ne gönül veren tüm gönül dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü daha fazla uzatmıyoruz ve ailelerimize doğru yola çıkıyoruz.
yirmi, yirmi. Alo, hayırlı günler. He, e, kardeşim Deniz Feneri Derneği'nden arıyorum da e, gıda yardımınız var. Onu getireceğiz.
Abi sizin kanepe vermek ettiğiniz ne var mı? Valla kanepeler kırık, açılmıyor. Çocuklar bile yatıyor üstünde.
Evet, şimdi söyle bize, söyle abla. Ne ihtiyacın var?
Valla kanepeler hep kırık.
Kaç çocuk var sizin?
Üç tane.
Üç tane çocuk var.
Hı hı.
Ee, okula gidiyorlar.
Biri okula gidiyor.
Kanepe ihtiyacınız var. Başka neye ihtiyacınız var?
Valla buzdolabım şey bozuk.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Çamaşır makinesi çalışmıyor.
Peki nasıl yapıyorsunuz? Elde mi yıkıyorsunuz?
Bazen elde yıkıyorum, bazen komşuya götürüyorum. İşte öyle geçimimizi yapıyor. Belediye ekmek veriyor bize.
Belediye ekmek veriyor. Başka bir yerden yardım alıyor musunuz? Kömür alıyor musunuz?
Almıyoruz. Kömür bir ton veriyor işte. Ha, tezek ne koyduğum çalı çırpı getiriyorum, yazı getirmeye çalışıyorum.
Ha, ha ne getiriyorum dedin anlamadım. Bir, ha bunlar bunları yakıyorsun sen.
Çalı çırpı getiriyorum, tezek tezek yakıyorum.
Bunları topluyorsun. Başka senin odunun falan yok mu hiç?
İşte bazıları birer torba ne veriyorsa yakıyor. Tezek aha kurutuyor.
Ha tezek yakıyorsun.
Tezek yakıyor.
Ha bunları kış, yazın kurutuyorsun.
Ya bunlar şimdi doğrarım tezeğin içine, kömürün içine idare yapıyorum yaza kadar işte bir ton kömürle.
Anladım. Ha anladım.